Hakan Bey e, yorumunuz nasıl yani?
Evet buyurun.
Bu maçın hakkında siz de bir şeyler düş-
Şu anda gerçekten tahmin edilemeyecek kadar güzel sakin gidiyor.
Evet, evet gerçekten.
Zevkli bir maç.
Evet.
İnşallah bu şekilde de sonuca varırız.
Devam eder. Evet. Evet. Bizim de e, şeyimiz.
Gayemiz o yani.
Evet, evet.
Evet gol pozisyonu.
Topun başında Beyle.
Out.
Aa, hayır
Nasır
Aman Nasır
hayır.
iyi vurdu out'a çıktı.
yapma, yapma Nasır.
Nasır bu tecrübeye yakışmadı bu futbol.
E, öyle mi?
Evet.
Olur, olur yani.
Yıllardır tanıyorum Nasır'ı.
Evet.
Burak Mezidi pozisyonu kimse gare mahallığa.
Yani bu bu şekilde tecrübeye sahip olan bir futbolcuya hiç yakıştıramadım.
Sıpi topu yakalar mı Sıpi?
Yani vuracağını ummuyordum.
Seyit Ali biraz tehlikeli biliyor musun?
Evet.
Evet.
Cevdet iyi bugün.
Cevdet bugün e, hep arkadan topu atıyor.
Bugün iyi. Muhsin Cevdet ikisi iyi. Turan önde iyi oyunu kuruyor.
Evet, iyi anlaşıyorlar. Evet.
Turan biraz sektiriyor topu.
İyi anlaşıyorlar.
İyi kuruyor.
Gerçekten topu nasıl kaçırıyor.
Aslında en gençleri Serkan bir varlık göstermedi.
Evet.
İşte o da
Edi ile Büdü karşılaşıyor.
Serkan iyidir hocam. E, markaj altında. Evet.
Yok markaj değil de Behçet onun önünde Behçet'i kullanamıyor.
Seyda vuruyor topu karşılayan Mithat tekrar Muhtar vuruyor ve yan ağlarda.
Out.
Evet.
İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten hocam dedim içeridedir yani.
Yüksel'e vermiyor ya. Bir türlü yüksele verse bomboş yüksel.
Evet.
Becet hadi hadi.
Behçet Hoca yorulmuş galiba.
Yo iyidir iyidir pas alamıyor hocam.
Yo yo güzel güzel hareketler. Devam devam devam.
Oyna.
Ama o el olmaz öyle yapamaz.
Yok olmaz olmaz.
Ulan Becu Becu.
Beşet evet Beşet.
Hadi Becet.
Behçet
Evet Behçet Bey gidiyor.
Evet Cahit hocam. Sağ tarafta Becet alıyor topu ilerliyor.
Gidiyor.
Behçet
İlerliyor çok güzel ilerliyor.
Evet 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 ceza alanının içine girmek üzere.
Ortasını
orta yapacak, orta yapacak.
geçiyor onu da geçiyor ama topu karşılayan Turan. Aman Becet aman Becet. Ya yardıma gelen yok hocam.
Doğrudur.
Tacı da kullanıyor ama nasıl kullanıyor? Sanki ekmek atıyor.
Karpuz gibi.
Karpuz atıyor. Nasır çok güzel pas.
Erhan
O topu bugün Halil de iyi.
Halil de bugün iyi. Erhan'ı fazla geçirmedi işte.
Evet.
Bak genelde topları kesiyor.
Gerçekten helal olsun.
İyi kesiyor ama.
Beyler de iyi. Yani e, Çengelspor'un üçlü defansı iyi.
Evet.
Ercan, Halil bir de Beyler iyi üçü.
Onlar da iyi anlaşıyor hocam.
Evet doğrudur. İşte orta sahada biraz sorun yaşıyorlar.
Orta sahada yaşıyorlar. Evet. Nesli bugün varlığını gösteremiyor hocam.
Yok.
Nasıl o? Çengel spor mu?
Balık, balıkçılar.
Balık. Evet.
Balıkçılar ha. Beyler ya çengele.
Hmm. Turan iyi vurursa yüksel.
Turan pasını veriyor. Yüksele, yüksel. Sado karşılıyor. Sado vuruyor ve top ağlarda.
Gol.
Ve evet beraberliği
2-2.
Gerçekten yani
sağlıyor.
Gerçekten iyi yani o üçlü
gerçekten. Ama iyi pozisyondu.
İyi bir organizasyon.
Yüksel verdi.
İyi pozisyondu.
üçlü doğrudur.
Yüksel'in pasıyla gol oldu.
Yani Nasır'ın katkısı oldu Turan'ın. İkisi iyi anlaştı.
Turan, Nasır, Yüksel üçünün ve top
Beraber evet.
Yüksel e, sırf golü düşünmeyip de
çevirmeleri.
Yani orada iyi pozisyon çıkardılar hocam.
iyi bir pas çıkarttı.
Tabi tabi tabi.
Evet. Gerçekten.
Üç topla golü attılar.
Gerçekten orada orada şeyin hatası var.
Üç, e, güzel bir üç pas oldu.
Yılmaz hocam.
Şimdi hocam Yılmaz hocam şöyle şöyle alabilir miyim sizi?
Siz de böyle alalım.
Yani
Maç başladı, maç başladı.
Lala cırda güle güle. Cır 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 maç başladı cır.
şimdi hocam gerçekten yani iyi maç iyi devam ediyor.
İyi gidiyor iyi.
Evet. Maşallah şutunu çekiyor ve yan yandan out'a çıkıyor.
Yan ağlarda, yan ağlarda.
İrfan Bey bu maşallah kaleci maşallah nasıl?
Maşallah gerçekten ben yani yıllardır seyrediyorum.
Tabii.
Bir türlü topu tutmasını bilmiyor.
Evet doğrudur. Aslında bak kendisi
Yani havadan.
Ama,
kendisi balıkçı olduğu halde tutabilmesi gerekirken tutamıyor.
Evet. Evet bir türlü yani topu
ama çok güzel bu arada çok güzel de balık tutuyor bu hocam.
Yok. Evet evet.
Evet doğrudur balıkçı.
Yani
İşte takımın ismi de balık Balıkçılar Spor.
evet. Yo yo gerçekten maşallah yani e, formda hocam formda.
İyi güzel.
Topu topu karşılayan kıyas.
Kıyas hocam
Hocam mesela Nesip yani dört canlı.
Nesip evet bir türlü kendini gösteremiyor hocam.
Evet. Dört canlı yani mesela traktörün altına girdiği halde ona bir şey olmadı.
Evet evet. Çok kötü kaza geçirdi hocam.
Doğrudur.
Evet hocam yani yani evet evet hamdolsun gerçekten yine yeşil sahalara döndü ama nasıl döndü bir türlü.
Yani toparlanıp sahalara dönmesi de bir mucize. Turan hocam Turan iyi top sürüyor.
Top sürüyor pasını da ama veriyor Sado'ya. Sado
Güzel bir pas.
Sadullah.
Götüren yumuşak.
bir röveşete denedi olmadı.
Doğru.
Röş, evet.
Onu bana şey anlatmış.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Şimdi Cahit hocam aslında maşallah çok tehlikeli.
Güzel bir pas verdi ama.
Pasın Yazım topu karşılıyor.
Cazım. Cazım geçerse tehlikeli olur.
Evet. Aslında pas pası verirse bak önünde Samet var vermiyor. Pasını veriyor Serkan'a. Serkan Süpü'ye Süpü'ye verirse tehlikeli olur.
Cazım gol. Gol.
Cazım vuruyor ve top ağlarda.
Gol. 3.
Ben biliyordum. Cazım evet.
Çengel Spor tekrar 3-2. Yani Cazım da eski golcülerden. İşte Çengel Spor'un avantajı o iki.
Evet.
Her iki forveti de eski golcülerden.
Evet. Zaten e, şimdi maşallah'yla
Tecrübeli golcüler.
Tecrübeli tabii.
Evet.
maşallah'yla Cazım
Tecrübeli yani 3-2.
Kaç kaç hocam?
3-2.
Çengel Spor 3 Balıkçılar 3-2 3-2.
Serkan kaç kaç.
böyle üç
Kaç kaç Kakul.
3-2 3-2.
üç iki evet.
2-2.
3-2.
Evet sayın seyirciler gerçekten çok zevkli bir maç geçiyor. Yani gollü bir maç geçiyor.
Evet doğrudur.
Yani yıllardır böyle böyle maç seyretmedik yani.
Bu Delo'nun torunu da
Daha daha dakika 30.
Ayın bir mit anlatmış.
Gıtta gıtta.
Fıdadu. Fıdadu. Evet Ercan topla buluşuyor.
Evet.
Ercan.
İnçeşim bala.
Ercan'dan maşallah'a. Maşallah iyi pas verirse gol olma şansı olur.
Evet.
Maşallah'tan Kıyas'a. Top Kıyas'ta. Kıyas'tan Süpi'ye.
Yaz pasını iyi yer at. Evet.
Süpi'den maşallah'a. Maşallah.
Evet.
Muhsin kesiyor topu. Evet.
Evet.
Kontra atak yakalayabilirler. Hamza topla buluşuyor. Hamza'dan Turan'a. Turan'dan Nasır'a.
Nasır topu sürüyor. Nasır. Nasır iyi gitti. Erhan. Gol pozisyonu. Erhan Sadullah veriyor. Sadullah. Sadullah ve gol.
Şut ve top ağlarda. Gerçekten yani güzel bir organizasyon hocam.
Ya
3-3.
Evet 3-3.
Atan üç karşılayan
Kontra ataktan golü attılar.
Hı. Ama orada hocam e, şeyin hatası var.
Or
Kaleci.
Kalecinin hatası evet.
Kalecinin hatası da var. Behçet, Behçet'in de hatası var. Yani Behçet sol açıkta oynaması gerekirken defansa gitmiş. O da yanlış.
Defanstan forvete gitmiş.
Doğrudur, doğrudur hocam.
Bugün Nesip iyi değil.
Bugün Nesip varlığını gösteremiyor.
Seyit Ali, Kıyas. Kıyas'tan Serkan'a.
Serkan. Serkan ileriye.
Serkan iyi orta yaparsa evet Kıyas.
Genç olduğu halde bir şey yapamıyor.
Kıyas yetişirse
Kıyas topla buluştu.
Muhsin keser.
Muhsin
Muhsin topu kesti.
Hayır.
Muhsin topu sürüyor.
Alabilir kebirle kıyas kıyas kebir.
Topu kaptırdı. Şu anda Ser top Serkan'da.
Evet.
Serkan'dan Kıyas'a. Kıyas'tan iyi bir orta gelebilir. Kıyas'tan iyi bir orta. Süpi elle kesiyor.
Yok.
Topu koyun.
Sağ dışında, sağ dışında.
Evet sayın seyirciler maç e, şu anda 3-3 devam ediyor hocam.
3-3.
3-3 devam ediyor.
Evet 3-3.
Doğrudur. Sadullah bugün çok sakin. Yani her maçında tartışma çıkıyordu. Bugün çok sakin gerçekten.
Gerçekten hocam yani
Yani eski Fenerbahçeli Abdülkerim'i hatırlatıyor bize.
evet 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 gerçekten.
Hocam bu arada unuttuğunuz bir şey var.
Muhsin, Muhsin de bugün iyi.
Bütün Hasköy'ü karıştıran futbolcular hepsi bunlar.
Aha. Ö- Öyle mi?
Tabii bu arada bir şey unuttunuz.
Gerçekten
Kıyas topla iyi buluşuyor.
Bunu da dememiz lazım.
Kıyas ceza alanında. Maşallah ortalıyor. Evet. Top Cazım'a gelirse tehlikeli olur.
pasını da veriyor.
Cazım'a gelmiyor.
Yardıma gelmiyor.
Tekrar Kıyas'ta.
Kıyas pasını ver. Maşallah alıyor. Ha ortalamıyor işte.
Ortalarsa ama topu kaptırdı. Nasır topu sürüyor. Nasır'dan uzun bir top Sadullah'a. Sadullah tutamadı.
Yılların tecrübesi.
Ercan.
Ercan.
Şu ana kadar defansta hata yapmadı.
Evet.
Nesip topla buluşuyor. Nesip'ten Beyler'e. Beyler topu kaptırıyor.
Güzel.
Güzel.
Tekrar Cazım'a geliyor.
Yazım.
Cazım iyi orta yapıyor. Maşallah. Maşallah.
Maşallah vuruyor ve
Şut ve out. Nasır'da.
Evet.
Nasır bir çalım atıyor. Nasır topu kaptırabilir, kaptırmıyor.
Kendi abisinin karşısında.
Abilen kardeş ya.
Nasır topu sürüyor. Nasır'dan Erhan'a, Erhan'dan yanlış pas Beyler'e.
Evet.
Beyler'den Cazım'a.
Uzun bir pas.
Cazım topu kaptırıyor. Topla buluşan Turan. Turan da esnaf yani. Malları 5 liraya alıyor, 15 liraya satıyor.
Diyor gerçekten hocam yani Hasköy'de Hasköy'de tebrik edilecek bir esnaf.
Ya o şekilde.
Doğrudur.
Evet.
Hop hop hop.
Ha valla.
Aynen öyle.
Yani
Behçet Hoca'nın da arabasını o almıştı.
öyle mi?
Tabii ikisi de tefecilik yapıyor.
Aman.
Samet eski taksici o da.
Sana
Ercan yani bugün formu gerçekten iyi.
Evet.
Evet, yanlış bir pas.
Hamza topu nereye atıyor?
Muhtara.
Erhan topla buluşuyor. Gerçekten Halil bugün iyi.
Yok Halil bugün iyi. Gerçekten Halil Halil bugün formdadır.
Halil Sadullah Sadullah topla buluşuyor. Sadullah'tan iyi bir pas Turan'a.
Evet.
Turan'dan şut.
Turan'dan
Kaleci Mithat yani kedi gibi zıplıyor.
kedi gibi evet. Yere oturmadan topu tutmuyor hocam.
Doğrudur. Nedendir?
Onu özlemiyor.
İşini garantiye alıyor.
Kıyas topu kaptır, kaptırmıyor.
Evet kaptırmıyor gerçekten.
Kaptırmıyor. Kıyas topu sürüyor. Nesibe. Nesip'ten Cazım'a.
Lazım.
Cazım'dan Serkan'a.
Evet.
İyi bir atak olabilir.
Evet.
Serkan genç olduğu halde Turan'ı bir türlü geçemedi. İyi bir orta. Seyit Ali yakalayamadı.
Orada maşallah koşarsa topu alır hocam.
Korner. Korner. Seyit Ali'den çıkıyor. Korner. Behçet Hoca gerçekten bugün yani formda değil. Behçet Hoca hiç formda değil. Bir de göbek bırakmış.
Bugün Beşer as aslında aslında hocam e,
Gece gündüz gece aleminde
5000 5000 seyirci gelmiş buraya yani şimdi bilet sayısı 5000 öyle açıklandı.
evet. Yo bu zaten e, bütün paralar Va- Van'a gönderilecek hocam.
Evet. Depremzedelere.
Evet depremzedeler hocam.
Maşallah topla buluşuyor. Maşallah'tan Kıyas'a. Kıyas iyi bir orta yaptı ama Cevdet kesti. Cevdet'ten Nasır'a, Nasır'dan Turan'a. Turan kaptırıyor. Tekrar Kıyas'ta top.
Siyas.
Kıyas'tan maşallah'a. Maşallah topu kaptırıyor. Tekrar Kıyas'a gitti ama Kıyas da kaptırdı orada topu.
14 keser.
Cevdet topla buluşuyor. Top tekrar Kıyas'ta. Evet hakem faulü verdi orada.
Evet.
Avantaja da bırakamıyor.
İrfan Hoca yani gerçekten saha içerisinde bir 7-8 kişi tekel çalışanları var. Onları da epey mağdur etmişler.
Hocam aslında kondisyonlar ondan düşüyor yani. Ee, bir yani insan moral düşüklüğü gerçekten çok
Moral düşüklüğü
Doğrudur.
önemli.
Yani mesela Turan var, maşallah var, Ne, Muhsin var, ondan sonra Halil var, Cevdet var.
Yani evet evet.
Yani birkaç kişi tekelde çalışanlar vardı.
Yani evet. Onlar da işte
Halil topla buluşuyor. Halil'den Kıyas'a. Kıyas iyi, or iyi orta yaparsa gol olabilir.
evet pasını da veriyor.
Kıyas'tan
Karşılayan Nesip.
Nesip. Nesip şut vuruyor. Geri döndü.
Maşa Korner.
Maşallah vuruyor. Korner.
Evet top kornere çıkıyor.
Doğrudur.
Duran topların usta ismi Behçet Hoca oraya doğru koşuyor ama bakalım.
Koşuyor mu hocam? Ha.
İyi orta yaparsa tehlikeli olur. Direkt out'a atıyor. Yani gerçekten Behçet göbeğini taşıyamıyor.
Yok kilolu gerçekten kilo kilo almış yani.
Behçet göbeğini taşıyamıyor. O yüzden Ercan topla buluşur mu? Ercan buluştu. Evet, Erhan taçı kullandı. Sadullah topla buluşuyor. Halil Sadullah'ı arkadan çekiyor ama hakem pozisyonda olmadığı için görmüyor.
Evet.
Tekrar çekiyor. Sadullah topla buluştu. Sadullah Halil'i geçerse tehlikeli olabilir.
Pasını verirse.
Halil'i Hamza şu anda topla buluştu.
Halil gerçekten mücadeleyi seven bir futbolcu ya.
Hamza Hamza'dan Erdal'a. Erdal shoot out.
Evet.
Halil güzel kesiyor, güzel mücadele ediyor.
Doğrudur. Yani e, Halil Beyler bir de Ercan defansı iyi korudular şimdiye kadar.
Şimdi hocam gerçekten güzel saha yapılmış yani. Sahamız da yani iyi emek verilmiş.
Yo, saha çok güzel. Nesip topla buluşuyor. Nesip'ten Cazım'a. Cazım'dan maşallah'a. Maşallah Behçet Hoca'ya verirse tehlikeli olur ama bakalım maşallah topu sürüyor. İyi bir orta. Out.
Evet.
Maşallah yor- yorulma
Biraz yorgunluk var hocam.
Yorgunluk var yani. O da kasapçı epey hayvan kesmiş.
Evet hocam. Aha. Bes.
Behçet topla buluşuyor. Behçet ama Seyit Ali onu geçirmiyor. Yüksel.
Yüksel iyi.
Yüksel'den Hamza'ya. Hamza'dan tekrar Yüksel'e. Serkan topu alıyor. Serkan. Serkan gidiyor. Serkan kaptırıyor Turan'a. Turan gerçekten bugün iyiydi.
Evet.
Turan'dan Erdal'a pas ama top dışarıya çıkıyor.
Aynen.
Erdal düşün Erdal.
Kızını.
Yani gerçekten her iki takımın defansı iyi. İşte orta saha biraz yorulmuş.
Evet. Orta sahalar biraz yorulmuşlar gerçekten.
Nesip topla buluşuyor. Nesip'ten Hıyas'a. Hıyas topu kaptırabilir. Hıyas topu sürüyor.
Fol var, fol!
Evet. Seyit Ali ile Hıyas karşılaşma. <laughs> Evet. Hıyas yine topu alıyor.
Pas.
Hıyas'tan iyi pas. Behçet. Behçet'ten Süpi'ye. Suphi. Papen. Suphi. Suphi. Suphi geçiyor.
Vay.
Suphi. Suphi gol pozisyonu kaleci kurtarıyor.
Ayağından iyi geçirdi Cevdet'im.
Bacak arası.
Kaleciden Hamza'ya. Hamza'dan Erhan'a. Erhan topla buluşuyor. Beyler de formda.
Erhan beyleri geçiyor ama Halil izin vermiyor. Nasır topla buluşuyor.
Hakem!
Nasır'dan Yüksel'e.
Gol var.
Hakem orada faulu çaldı.
Ama o hocam biraz geç çaldı sanki. Öyle geldi bana.
Yo yo.
Yok e, avantaja bıraktı.
Futbolcular duymadı.
Demek ki avantaj olmadığı için.
Öyle mi? He.
Tabi. Beyler topu kullanıyor Serkan'a. Serkan annesi de meşhurdu yani.
Evet evet annesi gerçekten yani Melahat abla iyiydi yani.
Ha, Meliha abla.
Serkan'dan iyi bir pas Cazım'a. Cazım vuruyor korner.
Kazım vuruyor.
Kaleci iyi bir müdahaleyle.
İyi kurtardı gerçekten. Maşallah iyi kurtardı hocam.
Evet. Maç 3. Çengelspor 3, Balıkçılar Spor 3. Dakika 35.
Dakika 35 36'ya geçiyoruz.
Üç iki.
Sol taraftan korner kullanıyor.
Maşallah, maşallah'tan Serkan'a. Serkan iyi orta yaparsa tekrar top maşallah'ta ama out.
İnşallah kaldıramıyor artık kaçırıyor.
He valla bu nasıl yapalım ya? Bu, bu beş tam diyor hep bir ekmek bilmem ne diyor. Diğer siyah poşete getirmek.
Nasır topla buluşuyor. Nasır'da, Nasır Ercan'a kaptırıyor.
Kaptırıyor evet. Evet.
Serkan topu alıyor. Serkan gidiyor. Serkan şut out. Hocam yorgunluk belirtileri baştan başladı yani.
Başladı diyebiliriz evet diyebiliriz yani biraz yorgun.
Doğrudur. Belli yani bir, ço- çoğu toplanmış orta orta sahada toplanmışlar.
Evet. Sarkır dakika.
Son 3-4 dakika.
Yani gerçekten Suphi'yi kutlamak lazım.
Şimdi hocam gerçekten yani bu maç e, kondisyonu yüksek bir maç.
Doğrudur.
Ee, Yani her şey olabilir bu maçta.
Maşallah out'u kullanıyor. Maşallah'tan Erhan'a. Erhan Erhan topu sürüyor.
Erhan pasını verse
Erhan topu sürüyor. Halil'den geçti. Erhan gidiyor. Erhan gidiyor. Erhan beyleri geçebilir mi? Beyleri geçemiyor. Geçemiyor. Evet. Hiyas topu alıyor.
Evet.
Hiyas. Hiyas'tan Halil'e.
Yaz.
Halil topu tutamıyor. Halil galiba sakatlanmış yani.
Öyle gösteriyor hocam.
Ee, sakatlanmış. Ayağını tutuyor.
Evet orada. Orada bir derbe yemişti hocam.
Doğrudur. Seyit Ali taçı kullanıyor. Hiyas tekrar alıyor. Nasır. Nasır'dan Sadullah'a. Sadullah'a gelmiyor. Tekrar Nasır aldı. Samet. Samet. Samet iyi yani gerçekten bugün iyi işler yaptı. Serkan. Serkan'dan Nesibe. Nesim.
İyi pasla çıksalar güzel giderler aslında.
Evet.
Nesim gidiyor. Nesim topu sürüyor. Nesim'den Cazım'a. Cazım'dan Serkan'a. Serkan. Serkan'dan Maşallah'a. Maşallah topu sürüyor.
Evet.
Maşallah. Maşallah vuruyor. Out. Gerçekten maşallah bugün formsuz.
Oradan orta yaparsa hocam yani tehlikeli olur yani.
Tabii ya orta yapması lazım.
Evet.
Behçet topla vuruşuyor.
Kesin bu gol, kesin bu goldür.
Behçet, Behçet iyi orta yaparsa Behçet vuruyor out.
BC ayağını vurduysa goldür.
Yani gerçekten topa iyi vurdu.
Evet gerçekten iyi kullandı yani.
İyi kullanıyor onun bacısı.